İyi akşamlar. A Para'da ana haber saati Türkiye ve dünya gündeminden sıcak başlıkları paylaşacağız. Ama önce günün manşetleri. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bugün Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu üyeleriyle bir araya geldi. Albayrak, ekonomik istikrar kalkanı desteğiyle bugüne kadar verilen tutarın iki yüz kırk milyar liraya çıktığını söyledi. Bunun da milli geliri oranının yüzde beşe eşit olduğunu vurguladı Albayrak. Türkiye virüsün ekonomik etkilerini atlatacak dedi. Toplantıda neler konuşuldu hepsini anlatacağız. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısı sonrasında kameraların karşısındaydı. Salgın kontrol altına alındı dedi. Bir kez daha maske ve sosyal mesafe uyarısı yaptı. Son günlerde gelen kuyruk görüntülerine karşın yeni hayatımızda artık uzun kuyruklar olmayacak dedi. Bakan Koca sağlık çalışanlarına Mart ve Nisan ayları için bir ek ödeme yapılacağını da söyledi. Ayrıntılara bakacağız. Ve bugün piyasaların manşetinde Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamaları vardı. Fed Başkanı ekonomik görünüm belirsiz, aşağı yönlü riskler hala ciddi durumda dedi. Negatif faiz gündemimizde yok diye de ekledi. Piyasalar bu açıklamaları nasıl karşıladı? Hepsini anlatacağız. Özetler böyle. Çok daha fazlasıyla ana habere başlıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak koronavirüsle mücadele kapsamında atılan adımlara ilişkin son rakamları paylaştı. Bugün ekonomik istikrar kalkanı adımlarının maddi tutarının iki yüz kırk milyar liraya çıktığını söyledi Bakan Albayrak. Bu rakam milli gelirin yüzde beşi civarında. Türkiye sağlam bilançosuyla bu süreci en rahat atlatacak ülkelerden biri diye konuştu.
Türkiye olarak sağlam bilançomuzla bu süreci dünyada en rahat atlatacak ülkelerden inşallah bir tanesi olacak.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu'nun beş yüz elli üyesine video konferansla seslendi. Virüsün ekonomik etkileri giderilecek mesajı verdi.
Covid on dokuz salgınının ekonomize etkilerini gidereceğimizden, ülkemiz için ortaya çıkan potansiyeli sonuna kadar değerlendireceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Bakan Albayrak, koronavirüsle mücadele kapsamında atılan adımlara ilişkin son rakamları da paylaştı.
Ekonomik istikrar kalkanı paketi adımlarımızın toplam bugüne kadarki maddi tutarı iki yüz kırk milyar Türk lirasına ulaştı. Bu miktar milli gelirin şu an itibariyle yüzde beşi civarında.
Eğer bazı ülkeler gibi ekonomik büyüklüğünü ifade etmemiz gerekirse bu rakam beş yüz yirmi beş milyar lirayı bulur. Bu da milli gelirin yaklaşık yüzde on birine denk gelmektedir dedi.
İster maddi tutar, ister ekonomik büyüklük ve etkisini dikkate aldığımızda her iki oranda da Türkiye salgın kapsamında destek bölü milli gelir oranında dünyadaki çok çok iyi konumda olan ülkelerden bir tanesi.
Bu açıklamaların ayrıntılarını ve çok daha fazlasını soracağız. DEİK Başkanı Nail Olpak bu bölümde bizimle ana haberde karşımızda. Nail Bey merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayına.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağlıklı günler diliyoruz. E, Sayın Bakan'ın açıklamalarını paylaştık ama biraz daha alt satırlarında özellikle ticarete ilişkin bundan sonraki süreçte verilecek destekler, bir yandan da bugüne kadar verilen destekler noktasında şöyle kısa bir özet, özellikle öne çıkan manşetler nelerdi? Sizin bir talebiniz oldu mu? Ne, ne görüştünüz?
Öncelikle biz Sayın Bakanımızı hem ben şahsen hem de yönetim kurulu üyelerimiz ve iş konseyi başkanlarımız böylesi zorunlu bir, zorlu bir dönemin içerisinden geçerken aklımızdaki soruların tümünü sorduk. Bunu ifade etmek isterim ve sorduğumuz soruların tümüne de tatmin edici cevaplar aldık. Hatta ben arkadaşlarıma hangi soruları soracağımı paylaştığım zaman ya başkan emin misin bu soruları da soracak mısın dedikleri soruları dahi kendisine sorduğumuzu ben ifade etmek isterim. Yani bunların içerisinde insanların kafasında olan I M F ile olan ilişkiler, Merkez Bankası'nın rezervlerinin yeterli olup olmadığı, sermayeye bir kısıtlama gelip gelmediğinden tutun da neler varsa dövize yönelik dahil olmak üzere ekonomiye yönelik biz Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu olarak bugün Sayın Bakanımıza her şeyi sorduk. Şu açıdan vereceği cevaplar önemliydi. Ekonomi deyince biz dövizle ekonomiyi ilişkilendiriyoruz ve döviz deyince de dolar geliyor biliyorsunuz insanımızın aklına. Bundan iki yıl önce Ağustos ayında da dolar yedi dolar yedi T L seviyelerine bir çıkmıştı. O süreçlerde de ekonomi yönetimiyle ilgili olaraktan o atacağı adımları çok önemliydi. Hatta eleştirileri de söz konusu olmuştu o dönem için. Sonrasında ise açıklanan programın hem iki bin on sekiz hem iki bin on dokuzda yakalandığını gördük. Dolayısıyla bugüne geldiğimizde yönetimin başında olan Sayın Bakan'ın bizim sorularımıza vereceği cevaplar önemliydi. Biz bu cevaplardan tatmiş, tatmin olmuş olarak çıktık. Öncelikle bunu söylemek isterim. İkincisi, atılacak adımlar, bugüne kadarki destekler için teşekkür ediyoruz. Özellikle kısa çalışma ödeneği başta olmak üzere diğer bütün destekler hakikaten çarkların optimal düzeyde dönmesi açısından önemliydi. Bir de bu işin bundan sonrası var. Bizim bundan sonrasında hem gördüğümüz hem de Sayın Bakan'ın açıklamalarından anladığımız şu. Kim ki ülkeler bazında ve firmalar bazında konuşuyorum, tedarik zincirini kopartmaz, işin arz tarafında sağlam olduğunu muhataplarına ispat edebilirse, o güveni verebilirse bu sürecin kazananı olacak.
Ve ülkemize yönelik olarak da yapılan bu dönemdeki değerlendirmeleri gördüğümüzde Türkiye'nin sadece bir iyi niyet temennisinden bahsetmiyorum. Bu süreci en iyi yöneten ülkelerden olması sebebiyle ve bundan sonraki dönemde de sadece belirli yerlere tedariğin yoğunlaştırılmasının ne gibi negatif sonuçları olduğunu dünyanın öğrendiği bir süreçte Türkiye hem bölgenin, hatta sadece bölge demeyelim, Çin'le Avrupa arasındaki o coğrafyanın en dinamik ülkesi olduğunu ispat etti. Böyle bir sonuç çıktığını söyleyebilirim.
Sayın Olpak, yeni talepleri ilettiniz mi? Yeni destekler görebilecek miyiz bu süreçte iş dünyası tarafına?
El, elbette ilettik. İş dünyası bunu sadece bugün yapmıyor. Biz taleplerimizi bazen anlık, inanın yani anlık olmasını bilerek söylüyorum. O an çok acil bir durum varsa ilgili bakanımıza, bu Ticaret Bakanımız olabiliyor, Hazine Bakanımız olabiliyor, Ulaştırma Bakanımız iletiyoruz. Bugün de Sayın Bakanımıza bunları ilettik. Verdiği cevaplar oldu detaylarda ama ben size şöyle ifade edeyim izninizle.
Buyurun lütfen.
Dinamik bir sürecin gerektirdikleri nelerse, yani işte daha fazla mesela mücbir sebep kapsamının genişletilmesi dahil olmak üzere birçok yeni talepler oldu. Nelerse ona uygun adımlar atılacağını ifade ettiler. Bugüne kadar da onun yapıldığını gördük. Gördüğümüzden dolayı bundan sonrası için de kafamızın rahat olduğunu ifade etmek isterim.
Yeni sektörler yani e, talep beklenti, çünkü bu yönde reel sektörde siz de e, bunu dile getirdiniz mücbir sebep kapsamında.
Evet. Ama bir tek bir tek o değildi tabii taleplerimiz. Bir de biliyorsunuz dünya üzerinde bu e, salgından etkilenen başka ülkeler ve başka ülkelerdeki başka firmalar da var.
Buyurun.
Bu onların kötülüğünü istemek anlamında değildir ama baktığınızda neticede Türkiye açısından da başka fırsatların doğduğunu görebiliyoruz. Yeni şirket evlilikleri, yeni satın almalara bizim açımızdan da fırsatlar çıkıyor. Bu noktada da Sayın Bakanımızdan destek talebinde bulunduk. O da somut projelerle gelin görüşelim dedi. Nitekim önümüzdeki günlerde kendisiyle görüşeceğimiz böyle bir somut proje var. Bakalım nasıl sonuçlandırabiliriz iş dünyası olarak, biz nerelerinde durabiliriz, devletimizden ne gibi destekler alabiliriz göreceğiz. Bunu bütün iş dünyasına da ben anlatmak istiyorum. Çünkü her gün yaptığımız online görüşmelerde yüz kırk altı ülkede iş konseyimiz var biliyorsunuz. Biz onu görüyoruz. Böylesi şirket evlilikleri ve fırsatlar için Türk firmalarına inanılmaz e, imkanların doğduğu da bir süreç var.
Bu ekonomiyi çok e, önemli bir noktaya getirecek bir başlık. E, dileriz ki iyi haberlerle biz de bunu paylaşmak isteriz. E, Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Sayın Nail Olpak, çok teşekkür ederim e, değerlendirmeleriniz için.
Teşekkür.
İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Çok sağ olun yayına katkı için. Ayrıntıları konuşmaya devam edeceğiz. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Yönetim Kurulu üyesi Ebru Özdemir bu bölümde bizimle. Ebru Hanım merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayına.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Merhabalar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi aslında sizin hem Kuveyt ayağınız var. Türkiye Kuveyt İş Konseyi Başkanısınız.
Doğru.
Hem bölgedeki fırsatları değerlendiriyorsunuz. Dolayısıyla yeni bir ticari döneme de gireceğiz artık bu süreçte.
Doğru.
Belki biraz da aslında ticari diplomasi noktasında da bu çok önemli. Bugünkü görüşmede de bu konuşuldu mu, bu görüşüldü mü aslında merak ediyorum. Çünkü elliden fazlaya fazla bir ülkeye yardımda bulundu Türkiye. Bunun hiç şüphesiz ki geri dönüşü bize ticari diplomasi noktasında önemli olacak. Bu açıdan yeni fırsatlar noktasında neleri görüştünüz?
Ee, öncelikle tekrar iyi akşamlar diliyorum. Ee, şunu belirtmek istiyorum. Yani bu pandemi ortamının aslında bazı avantajları da oluştu. Bir anda birçok yüz kırk altı İş Konseyi Başkanı Sayın Ekonomi Bakanımızla bir toplantı yapıyor. Zaten motiveydik iş dünyası olarak. Şimdi daha da motive olduk. Motivasyonumuz çok daha arttı. Sizin de belirttiğiniz gibi uluslararasında aslında kayan bir ticaret alanı var. Yani tedarik zincirleri var. Bunları da konuştuk. Yani bunlar tedarik zincirleri yeni yerler arıyor. Ee, uluslararası oluşan likidite yeni yerler oluyor. Ve e, Türkiye, biz Türkiye'nin bu e, tedarik zincirinden ve bu yeni yatırımlardan biz ciddi olarak pay aldığını, alacağını düşünüyoruz. Mesela altyapı konusu bütün katıldığımız webinarlarda ortaya çıkıyor. Türkiye çok iyi altyapı şirketleri olan bir ülke. Hem iş gücü potansiyeli açısından hem bilgi ve deneyim açısından gelecekte bunları diğer ülkelerde de uygulayacağız gibi gözüküyor. Dolayısıyla biz bugünkü e, görüşmede iş dünyası çok motive ve hızlı çalışıyorduk. Bu zamanı nasıl daha iyi değerlendiririz, nasıl bu krizden pay çıkarırız diye düşünüyorduk. Fakat burada daha da motive olduk. Biliyorsunuz başkanımız da belirtti. Bizde yüz kırk altı iş konseyimiz var. yüz kırk altı iş konseyimizde neredeyse ben Kuveyt Büyükelçimiz Ayşe Hanım'la neredeyse her gün konuşuyorum. Ve bir telefon uzaklığındayız. Dediğiniz gibi elliden fazla ülkeye yardım yaptık. Bunların hepsinin geri dönüşü olacak ve özel sektör olarak da biz ticaret firmaları ticaretten, altyapı firmaları altyapıdan, inşaat firmaları inşaatlardan nasıl pay alırız, pay alırızı düşünüyoruz ve bu zamanı böyle değerlendiriyoruz. Bir de biliyorsunuz bu küresel alanda kayan yeni yatırımlar konusu bizim söylediğimiz bir şey de değil. Sayın Bakanımız da belirtti. Uluslararası konsultantlar, uluslararası danışmanlar bütün bunları raporlarına koydu. Biz bir an önce yeni normale dönmek ve pay almak için ataktayız ve hazır olarak bekliyoruz.
Bugüne kadar verilen destekler noktası da önemliydi. Ee, Sayın Bakan'ın buna yönelik açıklamaları da var aslında. Hem bu noktayı nasıl değerlendirirsiniz hem de yeni ticari diplomasi alanında nasıl talepleriniz oldu bundan sonraki süreçte? Çünkü Bakan Albayrak'ın açıklamalarında da yeni potansiyelin olduğuna dikkat çekiliyor. Siz kendi bölgeniz ve altyapı anlamında tabii ki yeni yatırımlar noktasında neler bekliyorsunuz?
Şimdi bütün dünyadaki webinarlarda da tartışılan konu şu. İşsizlik şu anda tüm küresel açıdan aslında çok yıkıcı ve biz bunu e, bütün e, ülkemiz olarak da iş insanları olarak da takip ediyoruz. Bundan çıkmanın en önemli yollarından bir tanesi de büyük altyapı yatırımları. Dolayısıyla biz tüm dünyada ülkelerin, devletlerin altyapı yatırımlarına önem vereceğini düşünüyoruz. Bir kere Türkiye olarak bundan büyük pay alabiliriz. Biz eş zamanlı Türk Exim Bankı'nı çok iyi kullanıyoruz. Ve Türkiye Exim Bankası müteahhitlere, ticaret yapanlara çok iyi fırsatlar sunuyor. Ve bu pandemi döneminde de verdiği desteği gerçekten genişletti. Sayın Bakanımız daha da genişleteceğini söyledi. Çünkü mesela biz bir inşaat işi yaptığımızda aslında taşeronlarımıza da iş veriyoruz. Tedarikçilerimize de iş veriyoruz ve tüm tedarikçilerimize, taşeronlarımız da Exim Bankası fırsatlarından yararlanıyor. Dolayısıyla Sayın Bakan Exim Bank'ın daha da aktifti, aktifleşmişti, daha da aktif olacağını söyledi ve her türlü çok daha önemli bir şey de söyledi. Her türlü görüşünüzde, her türlü fikrinizde, her türlü daha iyi yapacağımız her şeyde bize direkt görüş bildirin, değerlendirelim. Direkt bana akses edin. Bu da bence Türk iş insanları açısından çok moral, e, moral yükseltici bir şeydi. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Yani pandemi oldu, herkes evinde oturmadı. Aslında biz D E İ K olarak hiçbir ve D E İ K iş insanları olarak hiçbir şeyi, hiçbir aktivitemizi askıya almadık. Biz aynen, ben şöyle söyleyeyim mesela kendim daha çok çalışıyorum. Sayın Nail Başkan her gün günde sekiz dokuz toplantı yönetiyor. Büyükelçilerimiz katılıyor, ticaret ateşelerimiz katılıyor. Tüm sayın bakanlarımızla yapıyoruz. E, büyük iş adamlarıyla yapıyoruz. Ben mesela birkaç webinar yönettim. Dolayısıyla biz aslında eskiden daha çok çalışıyoruz. Sayın devletimiz, sayın büyüklerimiz, sayın bakanlarımız da bunu destekliyor. Dolayısıyla şu anda biz fırsatları belirlemiş durumdayız. Gerek yatırımlarda, gerekse tedarik zincirinde ve e, olaya entegre olmak için bekliyoruz. Exim Bankası da ve kamu bankaları, devlet bankaları, özel bankalarımız da bizi çok ciddi olarak destekliyor.
Çok teşekkür ederim Sayın Özdemir değerlendirmeleriniz için. Ve bugünün koronavirüs tablosuna bakacağız. Sağlık Bakanlığı'ndan gelen açıklamalara. Bilim Kurulu toplanmıştı. Saat on altıdan sonra yaklaşık on sekiz sularında bir açıklama geldi. O açıklamaların ayrıntılarına bakmadan önce bugünkü tabloyu açıp bir bakacağız. Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunda değişim nasıl? Dün bin yedi yüzün üzerinde bir vaka tespit edilmişti. Bugün tabloya baktığımızda ise günlük tabloda yine düne yakın bir rakam görüyoruz. bin altı yüz otuz dokuz bugünkü vaka sayısı. Yapılan otuz üç bin üç yüz otuz iki testin ardından pozitif çıkan vaka sayısı üç bin altı yüz otuz dokuz. Bugün hayatını kaybeden vatandaşımızsa elli sekiz kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. Bugün iyileşenlerin sayısı iki bin sekiz yüz yirmi altı. Günlük tabloya baktığımızda toplamda vaka sayısı yüz kırk üç binin üzerinde. Toplam iyileşen hasta sayısı yüz bir binin üzerine çıktı. Bu iyi rakam. E, toplam test sayısında bir buçuk milyona yaklaştığımızı görüyoruz. Yoğun bakım hasta sayısında ve entübe hasta sayısında bir düşüş var. O düşüş devam ediyor.
E, yoğun bakım hasta sayısı dokuz yüz doksan sekizde, entübe hasta sayısı, solunum cihazına bağlı hasta sayısı ise yine düşüşte beş yüz otuz beş kişi e, şu an itibariyle entübe hasta e, durumunda. Günlük tabloda ise dün rakam bin yedi yüzlerdeydi. Bugün bin altı yüz otuz dokuz kişi virüse yakalandı. Günlük test sayısı üç yüz otuz, otuz üç bin üç yüz otuz iki. Bugün elli sekiz kişi hayatını kaybetti. İyileşenlerin sayısı ise iki bin sekiz yüz yirmi altı. Şimdi bugün gelen açıklamalar önemliydi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bundan sonraki süreçte koronavirüste atılacak adımları, önlemleri söyledi. Biliyorsunuz pazartesi gününden beri bir normalleşme sürecinde Türkiye ve vaka sayıları aslında bununla birlikte neler olacak, neler bitecek bir hafta içinde biraz daha ortaya çıkacak ama bunun öncesinde alışveriş merkezleri gibi yerlerden gelen uzun kuyruklara bir kez daha dikkat çekti. Evet, normalleşiyoruz ama sosyal mesafeye de maske takmaya da dikkat edeceğiz. Yeni hayatımızda artık uzun kuyruklar yok diye konuştu. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank yerli ilaç için Haziran ayını işaret etti. Bir müjde verebiliriz diye konuştu Bakan Varank. Koronavirüsün erken tespit edilmesine yönelik yenilikçi bir kit geliştirildiğini de açıkladı. Bu kitle birlikte hastalık belirtileri ortaya çıkmadan sonuç alınabilecek. Koronavirüs nedeniyle zor günler geçiren konaklama tesisleri normalleşme süreciyle kapılarını yeniden açmaya hazırlanıyor. Kültür ve Turizm Bakanlığı ise bir genelge hazırladı. Tesislerin hangi prensiplere göre nasıl açılacağı ve nasıl hizmet verileceği de belirlendi. Ayrıntılara bakalım. Havaların ısınmasıyla iki aylık eve kalma süre, kal, evde kalma sürecinde de herkesin en çok merak ettiği soru aslında bu sene tatil yapabilecek miyiz? E, işletmeler bu şartları nasıl oluşturacak? Neler, nerelere gidilecek, nereler tercih edilecek? Tatil Sepeti Genel Müdürü Koray Küçük Yılmaz bu bölümde bizimle. Tatil Sepeti kendi portföyle bir anket hazırladı. Bakın tüketiciler bu sene tatil için neler söyledi. Koray Bey ile konuşacağız hepsini. Koray Bey merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayına.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Şimdi ben aslında biraz bu anketin sonuçlarını merak ediyorum. Bu sene insanlar, hani biz belki uzaktan bakınca endişe ediyoruz. Acaba tatile gider miyiz, gitmez miyiz ama genel kanı ne yönde? Yani insanlar korkuyorlar mı yoksa hayır ben bu sene tatile giderim, yeterli şartlar, ortam uygun olursa tatil yapabilirim diye mi düşünüyorlar? Burada hangi seçenekler öne çıkıyor? Nasıl bir anket yaptınız, nedir sonuçları?
Tabii kısaca bilgi vermeye çalışayım. Ee, biz yaptığımız ankette kendi müşterilerimize, ki bunların sayısı yedi yüz elli binin üzerinde bir anket gönderdik. beş bin yedi yüz doksan bir tane anket formu dolduruldu. Oldukça nitelikli bir sayıdır bu. Bu ankette çıkan sonuçlara göre Koronavirüs salgını bittikten ve seyahat yasakları ortadan kalktıktan sonrasında, yani bu yaz döneminde ilk üç ay içerisinde tatile çıkabilecek, bu sene içerisinde tatile çıkabilirim diyen kişilerin sayısı e, toplam kişilerin içerisindeki oranı yüzde elli dokuz. Yani yaklaşık yüzde altmışı bu sene insanların tatile giderim diyor. Ama yüzde kırkı e, tatile e, gitmeyi bu sene içerisinde planlamıyor. E, bu bizim içimizde, bizim açımızdan da gerçekten önemli e, bir done oldu. Çünkü hani bizim de kafamız karışık açıkçası. Hani insanlar gidecek mi gitmeyecek mi diye kaygıları var mı yok mu diye bakıyoruz ama e, tatile gitme eğiliminin olduğunu insanlarda görüyoruz. E,
Peki bu tatil olursa nasıl olacak? Aslında önemli nokta bu. Belki biraz daha burayı ayrıntılı konuşmak gerekebilir.
tabii.
Siz burayla ilgili e, önemli bir çalışma yapmışsınız. Yani hangi şartlarda insanlar tatile gitmeyi kabul ediyorlar?
Doğru. Şimdi birkaç tane unsur var. Aslında baktığımızda birincisi neyi tercih ediyorlar diye baktığımızda ağırlıklı yüzde seksen dördü misafirlerimizin yurt içinde tatil yapmayı tercih ediyorlar. yüzde dördü Kıbrıs, yüzde on ikisi de e, yurt dışı demiş. Yurt dışı tabii ki doğal olarak bu dönemin içerisinde biraz daha düşük bir e, porsiyon içeriyor. E, Bundan sonrasında baktığımızda hangi konseptleri tercih edersiniz, ne türden bir konaklama tesisinde kalmayı istersiniz diye sorduk misafirlerimize. Orada da şunu gördük, burada çoklu seçenek imkanı vardı. Misafirler birden fazla seçenek işaretleyebiliyorlardı. E, misafirlerin yüzde elli biri halihazırda sahillerdeki otel ve resortlarda kalmayı hedeflediklerini söyledi. yüzde otuz ikisi butik otellerde kalmayı hedeflediklerini, kalmayı düşündüklerini söyledi. yüzde yirmi sekizi tatil köyleri, gene yüzde yirmi sekizi villa ve ev kiralama e, e, opsiyonlarını değerlendireceğini söyledi. yüzde yirmi biri kendi yazlıklarına bu sene gitmeyi planladıklarını söyledi. Bir de alternatif ürünler tabii bu sene ön plana çıkıyor. Ee, bu dağ evlerinde kalmayı isteyen bir yüzde on beşlik kitle var. Ee, kamping yapmak isteyen yüzde on üç, tekne kiralamak veyahut da e, karavan kiralamak isteyen de bir yüzde sekizlik kitle görüyoruz ki hani bu sayılar daha öncesinde hiç görmüş olduğumuz rakamlar değildi. Otellerde müşterilerin beklediği nedir? En çok neye dikkat ediyorlar? En çok onlar için önemli olan unsur nedir diye baktığımızda onları da sormaya çalıştık. E, müşterilerin en çok dikkat ettiği şey açıkçası burada e, otellerin tıka basa dolu olmaması. Yani onların da beklentisi otellerin yüzde elli civarında bir dolulukla e, müşteri kabul etmesi. Ortak e, alanlardaki sosyal mesafeyle alan, e, sosyal mesafe kurallarının kesinlikle uygulanmasını talep ediyorlar. E, girecekleri odada, konaklayacakları odada en azından yirmi dört saat öncesinden e, boş kalmış olması, e, yeterli hijyen ve e, havalandırma işlemlerinin yapılmasını bekliyorlar. E, diğer bir unsur, e, otel eğer bir sağlık e, raporu alarak misafir kabul ederse e, çok daha güvenli olarak otele gidebileceklerini söylüyorlar. E, açık büfe yerine masaya servis tarzındaki e, yaklaşımlara daha sıcak bakacaklarını belirtiyorlar. E, yine dediğim gibi Daha izole, daha sep-, e, izole edilmiş alanlar, butik oteller gibi sayının az olduğu yerler veya e, otellerin villa e, tipi odaları, yani e, önemli unsurlar gibi gözüküyor. Veya e, bir diğer e, öne çıkan e, unsur da hani apart otellerde kalıp kendi yemeğini kendisinin de yapabileceği e, konaklama tesislerini tercih etmeyi istiyor misafirler. Tabii burada e, Kültür Turizm Bakanlığı'nın yapmış olduğu çalışma çok önemli, kıymetli. E, burada otellere bu sertifikasyonun sağlanmış olması önemli ama tabii bu sertifikasyon tahmin ediyorum bütün otelleri kapsayacak şekliyle olacak mı? Bunu tam bilmiyorum açıkçası. Özellikle küçük oteller veyahut da belediye ruhsatlı oteller için mümkün olmayabilir. Onlar açısından da bizler en azından müşterilerimize otellerin aldıkları tedbirlerin neler olduğunu anlatabilmek adına hem otellere hem müşterilere açık platformlar oluşturuyoruz. Oteller aldıkları tedbirlerin neler olduğunu e, buraya tek tek giriyorlar, e, bunları taahhüt ediyorlar ve e, müşterilerimiz de bu e, satış e, alışverişlerini yaparlarken kalacakları otelde ne türden önlemler aldığını e, görebilme şansına sahip olacaklar.
Koray Bey, şimdi bununla birlikte tabii e, tatilcilerin en çok merak ettiği iki konu var. Biri rezervasyonlar. E, yani rezervasyonlar tabii ki geçen sene Mayıs dönemiyle, çünkü çok daha erken rezervasyonlar yaptırırdınız, e, alırdınız.
Evet. Doğru.
E, bu süreç belki biraz daha sıkıntı uğradı ama hani biraz kendi dönemi içerisinde belki bu günü değerlendirmek gerekir. E, rezervasyonlarda bir hareketlilik var mı? Bu bir. İkincisi ve en önemlisi tabii ki oteller kapasite düşürecek. Dolayısıyla tatile çıkacaklar şunu merak ediyorlar. Fiyatlar yükselecek mi? Siz ne görüyorsunuz?
Doğru. E, rezervasyonlarda Mayıs ayının başından itibaren açıkçası bir hareketlenme var. E, yani bu dediğimiz sayılar tabii çok büyük rakamlar değil. Biliyorsunuz bizim sektörümüze neredeyse sıfır noktasına indi Nisan'da. E, yani hiçbir satışın olmadığı bir dönemin içerisindeydik. Mayıs ayından itibaren hareketlenmeler başladı. E, bu bize zaten e, insanların eğilimini gösteriyor. E, bir parça arama hacimlerinde, arama motorlarının içerisindeki otel aramaları, konaklama aramalarındaki gelişmeler de e, bu anlamda bize bilgi veriyor ki insanların ilgisi artıyor. Yani bizim şirket olarak beklentimiz ağırlıklı on beş Haziran'dan sonrasında bu e, talebin daha da yoğunlaşarak devam edeceği. Bu sene misafirlerimizin çok büyük bir kısmı son dakikaya kendini e, bağlamış durumda. Yani belki hani tatilini iki üç gün öncesinde satın almayı, bir hafta öncesinde satın almayı düşünecek. E, yer bulma konusunda çok büyük bir problem yaşanmayacağı öngörülüyor. Dolayısıyla hani hakikaten planını son dakika yaparak gidebilme imkanına sahip olacak gibi gözüküyor. Fiyatlara gelince doluluklar veyahut da otellerin düşük kapasiteyle çalışmış olması nedeniyle maliyetleri artacak. Dolayısıyla bunlar fiyatlara yansıyacak mı gibi kaygılar var tabii herkeste. Ancak ben böyle bir artış beklemiyorum açıkçası. Bu biraz da arz talep meselesi. Çünkü Yurt dışından gelen sayılarda istediğimiz sayılara ulaşılamayacağı için e, otellerin doğal olarak e, Türk misafirlere bu sene daha e, uygun imkanlar ve kampanyalar da yaratabileceğini düşünüyorum. Ben bugünkü fiyat seviyelerinin sezon içerisinde de korunacağını düşünüyorum. Bunun çok büyük değişikliğe uğrayacağını tahmin etmem. Hatta belki bazı kampanyaları yapacakları kampanyalarla oteller e, mümkündür daha uygun fiyatlarda sağlayabilirler.
Evet, zaten e, kapasite az olacak. Bu yüzden fiyatlar da yükselirse talep daralabilir. Bu yüzden e, fiyatları yükseltmeyecekler diyorsunuz.
Doğru.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkür ederim Koray Bey.
Sağ olun.
Sizin kendi özelinizde de hedeflerinizi alalım.
Ben teşekkür ederim.
Siz bu süreci nasıl geçireceksiniz? Son olarak bunu da sorayım. Yani burada virüse karşı e, tabii ki en çok etkilenen sektörlerin başında geliyorsunuz.
Doğru.
Havacılıkla birlikte turizm. E, ama sizin kendi şirketiniz özelinde e, nasıl bir aksiyon aldınız? Bu süreci nasıl atlatacaksınız?
Biz de hakikaten bu krizin başlangıcı Mart ayından itibaren çok yoğun bir şekilde bu satışların durması, iade talepleri nedeniyle gerçekten ciddi anlamda problem ve sıkıntılarla bir anda karşı karşıya kaldık. Bu doğrultuda genel tedbirleri olabildiğince kendi içimizde aldık. Öncelikle tabii ki çalışanlarımızın sağlığı. Şu anda hepimiz evlerimizden çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Bunun haricinde masraflarımızı olabildiğince kıstık. Bu dönemin içerisinde pazarlama harcamaları pek yapmıyoruz. Bu türden harcamaları engelledik. Personellerle alakalı çalışmada kısa çalışma ödeneğinden bütün sektör gibi bizler de yararlandık. E, Açıkçası beklentimiz bizim Haziran'dan sonrasında e, faaliyetlerin artacağı ve doğrultusu bu artışla doğru orantılı olarak da bu sene tabii ki hani önceki yıllara göre biraz daha düşük satışlar olacaktır ama e, işletmelerimizi ayakta tutabilecek bir e, imkan yaratabileceğimize, e, sürekliliği sağlayabileceğimize inanıyoruz. Biz iç pazara hizmet veren e, acenteler olarak ve tatil sepeti olarak.
Tatil Sepeti Genel Müdürü Sayın Koray Küçükyılmaz. Çok teşekkür ederim. Hem yayına katkı için hem değerlendirmeleriniz için Koray Bey. En çok merak edilen soru tabii ki bu yaz tatile çıkabilir, çıkabilecek miyiz? Çıkacaksak fiyatlar nasıl olacak? Yükselecek mi? İç pazarda hareketlilik var. Onu söyleyelim ve devam edelim. Koronavirüsle başarılı bir şekilde mücadele eden Türkiye'nin sağlık turizminde önemli bir merkez olması bekleniyor. iki bin yirmi üç yılında sağlık turizminden elli milyar dolar gelir hedefleniyor.